İmam Rıza Aleyhisselam'ın kutlu doğumlarında Dünya Caferi Alimler Birliği CABİR Organizasyonu'nda Meşhed'den canlı yayın olacak. Bu konuda bizlere bilgi verir misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle Allah'ın salatu selamı olsun. Allah'ın bütün velilerine ve sekizinci imamımız Hazreti İmam Ali İbni Musa Er-Rıza El-Murteza aleyhisselama ve ayrıca ben siz Zeynebiye T V olarak yaptığınız bu çalışmadan dolayı kendinize ve kurumunuza teşekkür etmekteyim. CABİR olarak hatta ülke demeyelim, bizim ulemamızın asıl vazifesi e, halkı hidayet etmek, dini tanıtmak ve dini değerleri yaşayıp ve yaşatmaktır. Allah bize elhamdülillah bu imkanı da bu sene nasip etti ve Cem televizyonu, televizyonuyla aramızdaki olan anlaşma üzerine CABİR ile Gündem Ehl-i Beyt programını ki şu an biz Cem T V aracılığıyla milyonlara sesleniyoruz ve milyonlarca insanı Ehl-i Beyt hakikatinden, Ehl-i Beyt e, ruhundan ve Ehl-i Beyt öneminden e, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Her yıl İmam Rıza'nın doğumu dehi keramet diye e, İran İslam Cumhuriyeti'nde anılmaktadır. Yani on saygın gün, on sevgi günü, on doğrudan muhabbet, ihtiram ve bağlılık günü ve bizim bu sene planladığımız şey bütün ülkedeki canlarımıza, dostlarımıza, Ehl-i Beyt sevenlerine e, o hissi, o duyguyu, o heyecanı yaşayıp ve yaşatmaktı. Yani böylece önce İmam Rıza'nın haremini tanıtmak, İmam Rıza'nın hareminin havasını, oradaki yaşanan o ruhu, o duygusallığı, o iman ruhunu, o aşk ruhunu, o Ehl-i Beyt'e olan bağlılık, sevda ruhunu ortaya koymak. Programda hemen hemen sohbetimin içeriğinde belli oldu. Biz birinci olarak düşünüyoruz, bütün canlardan taraf, bütün Ehl-i Beyt sevdalarından taraf, niyabeten e, kısa bir ziyaretname okuyalım. İmamın e, Mutahhar Ravzesine ve Merged-i Şerif, Şerifine doğru. Yani herkes oradaki o ziyaretteki yaşanan o ruhu önce bir görsün. İkinci olarak haremin tanımını düşünüyoruz ki yani sıradan e, bir yer değil, on milyon insanı eğer rahatlıkla kendi kucağına alıp ve bir anda on milyon insana hizmet verebiliyorsa düşünülmesi gerekiyor ki bura nasıl bir yerdi?
Çünkü İmam Rıza'nın haremi sadece bir mezar-ı şerifin olmasıyla sınırlı değil. İmam Rıza Kütüphanesi, oradaki farklı yapılan kültürel faaliyetler, İmam Rıza Üniversitesi, bunların hepsi haremin içerisinde olan şeylerdi. İmam Rıza Aşevi ki her gün binlerce insana bu noktada hizmet vermektedir, misafirlerine hizmet vermektedir ve oradaki çalışan insan ve kısaca haremin işleyişi ve oradaki hizmeti tanıtma ikinci planımızdı. Ve üçüncü olarak da büyük ihtimal konuklarımız da var. Hem e, ülkemizden e, dedelerimiz olacak, onların duygularını alacağız. E, İran İslam Cumhuriyeti'nden üst düzey yine bir Ayetullah e, programa davet etmişim. Büyük ihtimal katılacaklar. E, tabii bunların yanında en fazla kendimiz o oradaki o makamı şerifi, yani İmam Rıza'yı anlayıp ve anlatmaya çalışacağız.
Meşhed'de İmam Rıza Aleyhisselam ile ilgili hangi etkinlikler olacak? CABİR bu etkinliklerde yer alacak mı?
Tabii bu sene de yine yapılan etkinliklerden biri de budur. Zaten biri budur ki biz bugünkü İmam Rıza'nın hareminden bu canlı yayını yapma şansına Allah bizi müşerref etti. Özünde İmam Rıza'nın hareminden herkes istediği şekilde çekim yapıp veya canlı yayın yapma hakkına sahip değil. Gerek haremin izni olan ve haremin yardımı olan. Şimdi biz de tabii bu noktada haremin yaptığı bu hizmetler noktasında harem, haremin kameralarından istifade edeceğiz. Haremin yardımlarından. İkinci olarak CABİR bu, bu yılki etkinliklerin bizzat içindedir. Neden? Ee, kitap fuarı var. İmam Rıza Kitap Fuarı açılıyor. CABİR bizzat davetlidir ve bizi temsilen e, değerli arkadaşımız Cabir'in sekreteri e, Hazreti Hüccetülislam Musa Ayaztekin hocamız e, bizi temsilen oradadır. Sadece şahsı temsilen orada bulunmamaktadır. Bu sene CABİR aracılığıyla İmam Rıza'ya mensup olan Ediyetur Rezeviye, İmam Rıza'nın e, mübarek dilinden cari olan bütün e, duaların e, cem olduğu bir kitaptır Ediyetur Rezeviye. Bunu CABİR bu yıl tercüme etti ve bu sene bu kitap fuarında o tercümesiyle beraber de o fuarın bir parçası olacaktı ayrıca. Ki orada bu kitabımız da yeni çıktı kitabımız da halkımıza bir sunmadık. Yani dün çıktı kitap, öyle diyeyim.
Son olarak da Cem T V'de yayınlanan CABİR ile Gündem Ehl-i Beyt programı ile ilgili Ehl-i Beyt dünyasından ne gibi tepkiler alıyorsunuz?
Çok güzel müsbet tepkiler biz alıyoruz. Ee, Cem T V'nin e, Yöneticilerinin kullandığı şöyle bir cümle var. Diyor ki bütün gelen e, telefonlar veya buraya gelen bütün dostlarımız bu programı fazlasıyla önemsiyor ve bu programın ehemmiyet ve önemini kendileri vurguluyorlar. Hiç aleyhte e, bir, ne bir telefon aldık ne bir söz duyduk. Kaldı ki bunun dışında ben kendim, hatta yani şöyle diyeyim, dün özünde bile mesela bir dostumuz Ankara'dan beni aramış. Diyor ki üç gündür sizin, sizin telefonunuza ulaşmak için ben çalışıyorum. Ee, bir cemevinden arıyor. Neticede dedeler olarak yaptığınız program bizi fazlasıyla memnun etmektedir. Özellikle altını çizerek şunu kullandılar ki yani ben acizane şunu diyeyim, Ehl-i Beyt'in küçük bir hizmetçisi olarak diyorlar sizin konuşmalarınızda kaynak olarak bütün sunduğunuz konulardaki Kur'an-ı Kerim'i kaynak olarak göster- gösteriyorsunuz. Bu fazlasıyla bizi memnun etmektedir ki Ehl-i Beyt Kur'an'ın özüdür. Ehl-i Beyt Kur'an menşe'lidir. Ehl-i Beyt Kur'an'la hareket etmiştir. Ehl-i Beyt Kur'an'ı yaşatmıştır ve Kur'an'ı yaşatmıştır. Evet, iyi tepkiler vardır. Fazlasıyla gün geçtikçe biz bunun yaygınlaştığını görmek.